Kadir Ezildi bir değil iki düğün yapıyor. Önceki gün aile arasında yaşanan tartışmanın sebebi belli oldu. Büyük kriz çıkan Ezildi ailesinde taşlar tek tek yerine oturdu. Gamze Türkmen risti çekmişti. Ben kaynanam ile birlikte oturmam derken ondan önce kaynanası gitti. Annesini evlendirecek olan Kadir Ezildi yaşadıklarını gözyaşları içinde açıkladı. Sosyal medya hesabından sevenleriyle paylaştığı bu haber duyanları şok etti. Çocukluğundan bu yana baba hasretiyle büyüyen Kadir Ezildi, babası hayattayken babasızlık yaşamıştı. Göz göre göre oğlunu yalnızlığa mahkum eden o babayı bir daha görmek istemeyen Kadir Ezildi, belki de böyle bir imtihan yaşamasaydım bugün ben Kadir Ezildi olmayacaktım. Ama yine babam yeter ki benimle olsaydı. Bütün hayatımı bir kenara atmaya razıydım diyen ünlü fenomenin hayatı duyanları ağlattı. Kendisini yıllarca ev işlerine adayan ünlü fenomen bir gün bu ev işleri onu bu kadar tanınan ve sevilen biri yapacağını bilmiyordu. Yakın çevresinde ve sosyal medyada çok sevilen Kadir, hayatının aşkı Gamze Türkmen ile evlenmeye karar vermişti. Hayata bağlanma sebebi olan anneannesini çok seven Kadir, onun kaybıyla derin üzüntüler yaşamıştı. Bu aralar fazlasıyla Gamze'ye ihtiyaç duyan Kadir, anneannesinin boşluğunda Gamze'ye sarılmak ve sevdiğinin desteğini almak istemişti. Zaten bu aralar morali bozuk olan Kadir Ezildi, Gamze ile tartışmıştı. Nişanlısına evinde yer açmak isteyen Kadir Ezildi tadilata girdi ama Gamze'den beklenmedik tepki almıştı. Ben annenle aynı binada oturmayacağım, neden bu kadar zahmete girdin diye çift tartışmıştı. Bunu duyan kayınvalide çok üzüldü. Ben gençliğimi, güzelliğimi oğlum için heba ettim. O üzülmesin diye üvey baba eve almadım, evlenmedim ama bugün benim yüzümden kavgaya tutuşuyorlar dedi. Annesinin üzülmesini istemeyen Kadir Ezildi de maalesef arada kalmıştı. Çözümü evlenmek ile bulan Kadir Ezildi'nin annesi evleneceğini açıkladı. Bir değil iki düğün yapacak olan Kadir Ezildi, annemin de mutlu olmaya hakkı var. Karşısında değil yanında olacağım. Kiminle mutlu olacaksa evlensin diyen Kadir Ezildi sevenlerini şok etti. Şimdilik evleneceği kişinin eski eşi olduğu iddia edilen annenin bu fikri hakkında sizler neler düşünüyorsunuz?